Tarihteki büyük bilgelerden biri olan siyasal yönetici ve Çin tarihinde kabul görmüş Konfüçyanizmin kurucusu Konfüçyüs, milattan önce beş yüz elli bir yılında Lu eyaletinde günümüzdeki Shantung bölgesinde doğdu. İsmi bilge filozof anlamına geliyordu. Soylu bir ailenin çocuğu olan Konfüçyüs, üç yaşında babasını, ilerleyen yaşlarda da annesini kaybetti. on üç yaşından itibaren altı yıl boyunca dedesinden tarih, müzik, ok yay kullanmak ve hesap yapmak gibi çeşitli konularda eğitim aldı. Bu altı yıllık eğitimin sonundaysa dedesini de kaybetti. Ailesindeki kayıplarından sonra artık Konfüçyüs tek başına yaşayacaktı. Annesinden, dedesinden ve tarihteki atalarının sözlerinden öğrendiklerini yaşamına uygulama zamanı gelmişti. Konfüçyüs yıllarca Lu Derebeyliğinde ambar bekçiliği ve kamu arazisi yöneticiliği gibi çeşitli görevlerde bulundu. Ama onun asıl isteği Zhou hanedanlığının ilk zamanlarına özgü ahlaki değerleri yaymaktı. Ayrıca hanedanlığın kurucuları olan iki kralın, yani Kral Wen ve Wu'nun bilgeliklerini yeniden canlandırmak istiyordu. Çünkü Konfüçyüs döneminde hanedanlık çeşitli sorunlar yaşıyordu. Bu sorunlardan biri Konfüçyüs'ün yaşadığı kentin, yani Lu kentinin işgal edilmesiydi. İşgalden sonra Konfüçyüs küçük bir öğrenci topluluğu eşliğinde gittiği saraylarda yöneticilere hizmet sunarak gezginci öğreticilik yapmaya başladı. Sokrates'in ölümünden sonra diğer Sokratesçileri alıp dünyanın çeşitli yerlerini gezerek öğrenen ve öğreten Platon gibi Konfüçyüs de benzer durumu yaşadı. Bir nevi sofistlik yaptı. Konfüçyüs'e göre hanedanlıkta ortaya çıkan çeşitli sorunların nedeni bilgisizlikti. Bu soruna çözüm olması için milattan önce beş yüz yirmi iki yılında genç yaşında okul kurarak insanları atalarının bilgece sözleriyle eğitmeye başladı. Okulu açmasının amacı ise içinde bulundukları sorunlara atalarının bilgece sözleriyle çözüm üretmekti. Aynı zamanda Konfüçyüs öğrencileriyle birlikte daha önceki Çin bilgelerinin yazılarını da bir araya getirip düzenledi. Konfüçyüs öğrencilerine atalarının bilgece sözlerini öğretmenin yanında edebiyat, tarih, felsefe ve ahlak eğitimi de veriyordu. Halkın yaşadığı sorunların sebebi olarak düşündüğü bilgisizliği gidermek için kullandığı bilgeliklerse ataları olan Kral Wen ve Wu'ya aitti. Peki Konfüçyüs'ün çeşitli sorunlara çözüm olacağına inandığı öğretişlerin sahipleri olan Kral Wen ve Wu kimdi? Bu soruya cevap bulmak için bu iki bilge kralın dönemlerine kısaca göz atalım ve nasıl bir bilgeliğe sahip olduklarına bakalım. Milattan önce on ikinci yüzyılda Zhou hanedanlığının hükümdarı Kral Wen, erdemle ve iyilikle ülke yönetme anlayışına sahipti ve bu özelliğiyle ün yapmış bir kraldı. İnsanlara dürüst, erdemli ve aynı zamanda da Tanrı'ya saygılı olmayı öğretirdi. Yönetimle ilgili olarak sürekli şu sözü söylerdi: Bir kral insanları iyilikle yönetmeli. Yetkililer insanları titizlik ve dikkatle yönetmeli. Çocuklar anne babaya saygı duymalı. Anne baba çocukları sevgiyle yetiştirmeli. Ve insanlar iyi niyetle birbirlerine yaklaşmalı. Anlatılanlara göre bir keresinde sınır konusunda çatışmaya giren iki kral, Kral Wen'den hakemlik yapmasını istemek için yola çıktılar. Bu iki kral, Kral Wen'in krallığına adım attıklarında insanların nazik, huzurlu ve kibar olduklarını fark ettiler. Gördüklerinden çok etkilenen iki kral tartışmaktan vazgeçip birbirine anlaşamadıkları araziyi vermeyi teklif ettiler. Kral Wen'in krallığına yakın krallar bu olayı duyunca Kral Wen'e örnek bir insan olarak saygı duymaya başladılar. Kral Wen bilge bir kişiydi ve kendisine yardımcı olacak erdemli kişiler olduğunda devletin daha iyi yönetileceğini biliyordu. Zhang Xia adında kişinin çok derin bilgiye sahip, erdemli bir bilge olduğunu duydu. Bu nedenle Zhang Xia'yı ziyaret edip devlet yönetiminde kendisine danışmanlık yapmasını istedi. Zhang Xia kralın bu teklifini kabul edip göreve başladı. Kral Wen'den sonra tahta oğlu Wu oturacaktı. Zhang Xia tahta oturacak olan Kral Wu'ya önceki krallardan kalan ve nesilden nesile devredilen bir kitapta bir metot olduğunu ve kitabı okumadan önce bu metoda çok açık yürekli ve saygılı bir şekilde yaklaşması gerektiğini söyledi. Üç gün sonra Kral Wu tacını giydi. Yüzünü doğuya doğru çevirdi ve dik bir şekilde ayakta durarak Zhang Xia'dan kitabı kendisine okumasını istedi. Böylece Zhang Xia okumaya başladı. Her kim ulusunu yönetmekte gayretli olur, cennete saygı duyar, tembellikten ve rahata düşkünlükten kurtulursa o kişinin yaptığı iş başarılı olacaktır. Her kim görevinde ilgisiz olur ve rahatlığa göz dikerse o kişinin yaptığı iş başarısız olacaktır. Kişisel isteklerden çok doğruluk sağduyusu taşıyan bir kişinin işi başarılı olacak, aksi takdirde ise kişi işinde engellerle karşılaşacaktır. İşte bu yol gelecek nesiller için dünyada sürdürmesi kolay, yönetmesi basit ve etkili olan yöntemdir. Bu sözlere baktığımızda Kral Wu'nun bir kral olduğu halde faydalı olması için akıl danışabilen ve onları bir emir gibi alarak kendi davranışlarını ve düşüncelerini düzeltmek için kullandığını görüyoruz. Yani Kral Wu'nun yanlış yaptığında onu düzelten veya yanlış bilgiye sahip olduğunda onun doğrusunu öğrenmeye çabalayan bir karaktere sahip olduğunu anlayabiliriz. Çin'in tarihinde önemli bir yere sahip olan Zhou hanedanlığının kurucuları olan bu iki kralın sahip oldukları akıl ve bilgeliğe baktığımızda Konfüçyüs'ün neden atalarının derin anlamlardaki bilgece sözlerini, düşüncelerini öğrenmek istediğini ve öğrendiklerini insanlara neden öğretmek istediğini rahatlıkla anlayabiliyoruz. Konfüçyüs atalarının sözlerinden öğrendiği bilgeliklerle sadece kendi halkına değil, tarihteki birçok devlete, topluma etkide bulundu. Tarihe bu kadar etkide bulunan ve bir bilge olan Konfüçyüs'ün bu bilgeliğinin temelini atalarının sözlerinden öğrendiği bilgelik oluşturur. Nasıl ki Konfüçyüs hanedanlığın içinde bulunduğu sorunlara çözüm bulmak için atalarının bilgece sözlerinden dersler çıkarıp bunları insanlara öğretti, bu davranışın aynısını bugün biz de yapacağız. Kişisel veya toplumsal olarak yaşadığımız sorunlara cevaplar çözümler bulmak için Konfüçyüs'ün bilgece sözlerini inceleyeceğiz. Atalarının bilgece sözlerini içinde bulunduğu çağın gidişatını değiştirmek için kullanan Konfüçyüs'ün bu hareketine baktığımızda sözlerin ne kadar büyük gücü olduğunu idrak ettiğini anlayabiliyoruz. İşte sözlerin bu gücünü bilen Konfüçyüs bu büyük silahı şöyle tanımladı. Kelimelerin gücünü anlamadan insanların gücünü anlayamazsın. Bu söz üzerine çok düşünülmesi gereken bir söz. Fakat biraz önce Konfüçyüs'ün hayatıyla ilgili anlattıklarımızın mantığını da içeriyor. Bilgeliğini örnek aldığı iki kralı fiziksel olarak görme şansı olmasa da onların sözlerini alıp çeşitli sorunlar yaşayan hanedanlığa uyguladığında aldığı sonuç Konfüçyüs'ün o iki kralın ne kadar güçlü olduğunu anlamasını sağlıyordu. Bu mantığa baktığımızda kişisel olarak şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Bir insanı görmeden ona güven duymak, karakterini anlamak veya genel anlamda onun hakkında çeşitli bilgileri anlayabilmek için o kişinin sözlerine sahip olmamız bizi büyük ölçüde doğru sonuca ulaştırabilir. Tıpkı Konfüçyüs'ün iki kralı hiç görmeden sadece sözlerini bilerek onların ne kadar güçlü ve bilge krallar olduğunu anlaması gibi. Konfüçyüs'ün yaptığı bu davranışın amacı sorunlarla boğuşan hanedanlığı Wen ve Wu kralın dönemindeki haline doğru değiştirmekti. Çünkü bu iki kralın döneminde hanedanlık çok iyi durumdaydı ve Konfüçyüs hanedanlığın o haline tekrar gelmesi için değişimin gerekli olduğunu biliyordu. Bu nedenle o dönemdeki iki kralın bilgece sözlerini araştırıp halka öğretmek istiyordu. Fakat halkın öğretilen bu sözlere göre değişim göstermesi için öncelikle içinde bulundukları duruma karşı yapmaları gereken bazı davranışlar vardı. Halkın yapması gereken davranışları Konfüçyüs'ün şu sözüyle anlayabiliriz. Etraflıca çalış, doğru bir şekilde araştır, dikkatlice düşün, düşündüklerini gözden geçir, ciddi ve samimi bir şekilde uygula. Bu sözden açıkça anlayacağımız üzere Konfüçyüs'ün değişimin ve gelişimin oluşması için gerekli gördüğü aşamalar şunlar. Kapsamlıca araştırmak, doğru bir şekilde araştırma yapmak, araştırdıklarını dikkatlice düşünmek, düşündüklerini tekrar gözden geçirmek ve sonuç olarak değişimin oluşması, tamamlanması içinse elde ettiklerini ciddi bir şekilde uygulamak gerektiğinden bahseder. Burada önemli başka bir noktaysa elde edilen sonucun uygulanmadığı sürece etkisiz olması. Yani elde edilen bilginin uygulanmadığı sürece değişim ve gelişimin gerçekleşmeyecek olması. Bu kural bizim için de geçerlidir. Duyduğumuz ve gördüğümüz çeşitli doğru bilgiler olabilir. Fakat onları uygulamazsak bunun hiçbir anlamı olmaz. Değişim ve gelişim istiyorsak doğru olan bilgileri ciddi bir şekilde uygulamak gerekir. İşte Konfüçyüs bu sözüyle durumun ne kadar ciddi olduğundan bahsediyordu. Bu durumu şununla da bağdaştırabiliriz. Az önce söylediğimiz gibi Konfüçyüs'ün yaptığı Kral Wen ve Wu'nun bilgeliklerini araştırıp halka öğretip Uygulamalarını sağlamaktı. Fakat bu iki kralın sözlerini o dönemde sadece Konfüçyüs bilmiyordu. Zaten çeşitli kitaplarda bu sözler yazılıydı veya kulaktan kulağa bir kısmı aktarılmıştı. Fakat Konfüçyüs farklı olarak bu bilgece sözleri dikkatlice araştırdı ve halka öğretip uygulamalarını sağlayarak değişimi tetikledi. Yani Konfüçyüs halkın sadece bu sözleri duymasının anlamsız olduğunu, değişimi ve gelişimi tetiklemediğini biliyordu. Bu nedenle halka duyduklarını ve bildiklerini uyguladıklarında değişimin olacağını anlatmak istiyordu. Bu durumu daha net anlamak için Konfüçyüs'ün bir sözüne daha bakalım. Duyduğumu bilirim, gördüğümü hatırlarım, yaptığımı anlarım. Yani halk atalarının çeşitli sözlerini biliyordu veya o sözleri söyleyenleri görmüşlerdi. Ama o bilgece sözleri uygulamadılar. İşte bu noktada Konfüçyüs bildiğin, gördüğün şeyleri uygulamadığın sürece bir anlamının olmadığını, yani sana faydasının olmadığını vurgulamak ister. Bu çıkarımı kendimize de uygulayabiliriz. Senin değişimin ve gelişimin sadece duyup gördüğünde değil, o duyup gördüklerini uyguladığında gerçekleşir. Çevrenizde bunu yapmayıp tam tersini yapan birçok insan vardır. Yani sadece konuşan, bildiğini söyleyen ama uygulamaya gelince hiçbir şey yapmayan insanlar. Bu noktada size tavsiyem bu tarz insanlarla olan ilişkinizi gözden geçirmeniz. Çünkü üzüm üzüme baka baka kararır. Eğer böyle insanları yakınınızda tutarsanız siz de onlardan etkilenip onlar gibi olabilirsiniz. Bu nedenle sadece doğruları konuşanlarla değil, doğruları bilip konuşan ve aynı zamanda da uygulayan kişilerle ilişki kurarsanız değişim sizin için de kaçınılmaz hale gelecektir. Bu durumla bağlantılı olarak Konfüçyüs başka bir sözünde şöyle der. Değerli bir insan gördüğümüz zaman onun gibi olmayı düşünmeliyiz. Değersiz bir kimseye rastladığımız zamansa geri dönmeli ve kendimizi incelemeliyiz. Değerli insan söylediklerini, bildiklerini uygulayan insandır. Böyle insanlarla dost olun. Fakat söylediklerini, bildiklerini uygulamayan insanlarla dost olmayın. Eğer etrafınızda değersiz insanlar varsa geri dönüp kendinize bakın. İyice düşünün. Çünkü o insanların çevrenize girmesine izin veren yine sizsiniz. Konfüçyüs de halkın yaşadığı sorunun bu olduğunu biliyordu. Yani herkes yapması gerekeni biliyordu ama kimse uygulamıyordu. Bu durumu tersine çevirmek için halka eğitim verdi ve bu bilgileri uygulamalarını sağladı. Konfüçyüs böylece etrafındaki birçok insanı değiştirmeyi başardı. Sosyal varlıklar olan insanların istemeden de olsa birbirlerini etkilediğini hepimiz biliyoruz. Bu nedenle Konfüçyüs'ün eğittiği, değişim ve gelişim göstermiş bu insanlarla dost olanlar az önce söylediğimiz gibi değişim ve gelişim gösteriyorlardı. Buraya kadar olan kısmı daha kolay bir şekilde anlayabilmek için bir örnekle anlatalım. elli santim sıçrayan bir pire düşünün. Sonra bu pireyi yirmi santimlik bir kavanoza koyarsanız sıçradığında kavanozdan çıkar. Fakat pireyi tekrar kavanoza koyduğunuzu ve kapağını kapattığınızı düşünün. Bu sefer elli santim sıçrayan pire her sıçradığında kapağa vurur. Bir süre sonra kavanozun kapağını açarsanız pire yirmi santimden fazla sıçramaz ve kavanozun içinde kalır. Bu duruma bilim insanları öğrenilmiş çaresizlik der. Burada size soracağım bir soru olacak. Sorunun cevabını görmeden videoyu durdurup kendiniz cevabı bulmaya çalışın. Soru şu: yirmi santim sıçrayan bu pireyi kavanozdan çıkarmak için tekrar nasıl elli santim sıçratırdınız? yirmi santim sıçrayan pirenin yanına elli santim sıçrayan bir pire koyduğunuzu düşünün. elli santim sıçrayan pire yirmi santim sıçrayan pireye şöyle bir söz söylesin. Pireler elli santim sıçrayabilir ve sen de bir piresin. elli santim sıçrayabilirsin. Hadi sıçra ve kavanozdan çık dediğinde yirmi santim sıçrayan pire elli santim sıçrayabilir mi? Sıçrayamaz değil mi? Çünkü yirmi santim sıçramayı öğrendi. Fakat şöyle yaparsak sonuç nasıl olurdu? elli santim sıçrayan pire yine yirmi santim sıçrayan pireye aynı şeyleri söylese. Fakat bu sefer sadece söylemekle kalmasa bir de kendi uygulayıp elli santim sıçrayarak söylediğini yapsa sonuç nasıl olurdu? Bu davranış sonucu nasıl etkilerdi? Çok daha fazla pire tekrar elli santim sıçramayı başarırdı ve kavanozdan çıkarlardı değil mi? İşte Konfüçyüs'ün yapmaya çalıştığı şey de bu duruma benzerdi. Konfüçyüs kavanoza hapsolmuş insanları tekrar elli santim sıçratmanın en doğru yolunu bulmuştu. İnsanlara sadece elli santim sıçrayabilirsiniz demedi. Kendisi de öğrencileriyle birlikte insanlara uygulamalı olarak bunu gösterdi. Az önce söylediğimiz gibi değişim ve gelişim gösteren insanlarla ilişki kurmanız sizin de başarılı olmanızı, değişiminizi ve gelişiminizi doğrudan etkileyecektir. İşte Konfüçyüs bu durumu idrak etmiş biriydi. Bu nedenle elli santim sıçramayı başaran insanları aldı ve yirmi santim sıçramaya alışmış, kavanozda hapsolmuş diğer insanların değişim ve gelişim gösterip kavanozdan çıkabilmeleri için onların yanına koyuyordu. Bunun sonucunda kavanozda hapsolmuş birçok insan tekrar elli santim sıçrayarak özgürlüğüne kavuşuyordu. Fakat her ne kadar Konfüçyüs eğitim verip insanlara doğruları göstermek istese de bazen bu değişimi ve gelişimi reddeden insanlar çıkıyordu. Böyle bir durumla karşılaşınca yapılması gerekeni Konfüçyüs'ün şu sözüyle anlayabiliriz. Bir öğrencisi Konfüçyüs'e dostluğun ne olduğunu sordu. Konfüçyüs şöyle dedi: Doğruyu konuş ve onları iyi yollara yönelt. Eğer uymazlarsa o zaman dur ve kendini onlar için alçaltma. Dostluğun ne olduğunu soran öğrencisine cevap olarak dostluğun onları doğru ve iyi şeylere yöneltmek olduğunu söyleyen Konfüçyüs, eğer senin bu güzel davranışını dinlemezlerse onlar için kendini alçaltma der. Yani elli santim sıçraması için gereken yöntemi insanlara veriyorsunuz ama o yirmi santim sıçramakta diretiyor. Bu durumda onun için kendini alçaltma der. Yani yirmi santim sıçramaya devam etme. Yoksa sen de zamanla yirmi santim sıçramaya alışırsın ve kavanozda hapsolursun. İşte bu nedenle az önce çevrenizde olan insanlarla ilişkinizi gözden geçirmenizi söyledim. Çünkü sizi yirmi santim de sıçratabilirler, elli santim de. Günlük yaşamımızda bu durum sıkça karşımıza çıkar. Yani yakın ilişki kurduğumuz insanlara onların iyiliği için doğru ve iyi olanı söyleriz. Fakat bunun karşılığında bazıları hatalarını görmek istemeyerek bir de üstüne tepki gösterirler. İşte Konfüçyüs bu sözüyle bu tarz durumla karşılaşanların yapması gereken davranışı açıklamak ister.
Siz de çevrenizdeki insanlara doğruyu, iyiyi söylediğiniz halde olumsuz tepkiyle karşılaşıyorsanız o kişilerle olan ilişkinizi gözden geçirseniz iyi edersiniz. Çünkü onu çıkarayım derken ondan etkilenip siz de kavanozda hapsolabilirsiniz. Nasıl ki Sokrates hakkında bildiklerimizi onun öğrencilerinin yazmış olduğu yazılar aracılığıyla biliyorsak, aynı şekilde Konfüçyüs'le ilgili bildiklerimizin çoğunluğunu bölge halkı ve öğrencileri tarafından yazılanlar sayesinde biliyoruz. Günümüzden yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce yaşamış bir bilgin ve filozof olan Konfüçyüs'ün öğretileri iki bin beş yüz yıl boyunca Doğu Asya'yı ve birçok devleti derinden etkiledi. Fakat Konfüçyüs'ün ideaları hayatı boyunca pek kabul görmedi ve hatta Konfüçyüs'ün kendisi de hiçbir derebey tarafından kabul görmediğini ifade etmişti. Böylece insanlık tarihindeki büyük filozoflar olan Sokrates ve Platon'un başına gelen reddedilme durumunu Konfüçyüs'te yaşamış oldu. Sonuç olarak Konfüçyüs'ün sözlerinden yaptığımız çıkarımlardan sözlerin ne kadar güçlü bir silah olduğu, bilgiye sahip olup onu uygulamazsak değişimin gerçekleşmeyeceği, değişim ve gelişimin gerçekleşmesi için nasıl bir yol izlememiz gerektiği, çevremizi nasıl insanlarla şekillendirmemiz gerektiği ile ilgili bazı çıkarımlar yaptık. Bir kelime kararını, bir duygu hayatını, bir insan seni değiştirebilir der Konfüçyüs. Etrafındaki insanları değiştirecek olan o bir insan sen de olabilirsin. Bunun için karanlığa söveceğine bir mum yak. Değişime kendinden başla. Karanlığı aydınlatan o mum sen ol. Sahi en son ne zaman elli santim sıçradınız?